Edacığım merhaba. Nasılsın canım? Sen de evdesin, ben de evdeyim. Karşılaşamadık. Onun için şimdi evdeyken sana bir şeyler anlatayım. Beni dinle. Masal gibi, öğreti gibi bir şey olacak. Şimdi sana ben bunu okuyayım. Dinle bakalım, sevecek misin? Şimdi bak ne var biliyor musun? Günlerden bir gün bir çocuk bahçede oyun oynuyormuş. Kelebeklerin peşinden koşuyor. Onları yakalamaya çalışıyormuş. Rengarenk çiçeklerin aralarında olduğu için de çok mutluymuş. Çiçeklerin arasında koşuyormuş, oynuyormuş. Sonra zıplayan bir kurbağa görmüş. Kurbağanın peşinden koşarken kurbağa ne yapmış biliyor musun? Çok göle atlamış. Bir inek varmış. O inek de bahçede otluyormuş. Çocuk ineğin otları nasıl çiğnediğini görmüş. Sonra bir sinek gelmiş. İneğin üzerinde vız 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 vızıldamaya başlamış. İnek sinek gitsin diye kuyruğunu sallamış. Çocuk ellerini çırpmış. Ha, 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 ha diye bu duruma gülmüş. Çocuk doğanın tadını çıkarıyormuş. Doğa ne demek? Tabiat, etrafımız, çevremiz, otlar, çiçekler, her taraf doğa. Doğa harika, güzelliği ne kadar güzel diye düşünmüş çocuk. Bir ara bir sincap görüp sincapın peşinden koşmuş. Ve bir gül bahçesine girmiş sincap. Çocuk da arkadan gül bahçesine girmiş. Güllerden koparmaya çalışmış ama ne olmuş Edacığım? Parmağına diken batmış. Canı çok acımış, ağlamaya başlamış ve derhal parmağını tutarak eve koşmuş. Annesi çocuğu ağlar görünce niye ağlıyorsun diye sormuş. Gül koparmaya çalışırken dikeni parmağıma battı ve şimdi çok acıyor. Annesi, aa bu senin hatan. Çiçeği koparmaya çalışmamalıydın. Çiçek durduğu yerde, dalında güzel. Kopardığında güzel değil. Sen sakın bunlara zarar vermemelisin. Doğayı korumalıyız. Çocuk, haklısın anneciğim. Söylediklerini bundan sonra hep yapacağım. Doğaya zarar vermeyeceğim. Anne demiş ki, söyle bakalım yavrum bugün ne öğrendin? Bugün ne öğrendim anneciğim biliyor musun? Hayvanları, çocukları, hayvanları, tabiatı, bitkileri, bütün canlıları korumalıyız. Onlara asla ve asla zarar vermemeliyiz.
Demiş. Bakalım bunu beğendin mi? Ben sana her gün böyle güzel küçük küçük hikayeler bulup anlatacağım canım. Tamam mı? Seni çok öpüyorum, çok seviyorum.